Ana iyileşecek mi?
Bilmeyim oğlum. İyileşir inşallah.
Namık bekar değilsin değil mi Bedia teyze?
Bekar kızım.
Demek anasıyla yaşay değilsin ha Namık.
Anasıyla yaşay.
Demek Namık bekar değil mi?
Kız 100 defa sordun, 100 defa söyledim. Dilimin üstünde tüyler bitişti. Anladım kız, anladım. Bugün anasıyla görüşeceğim, konuşacağım. Hadi hayırlı günler.
Sana da hayırlı günler Nevreste. Namık.
Haydi bakalım dük biraz. Bak böyle o taraf bu taraf götürme beni.
Tamam, anladım ana.
Belime göre bükülemeyim haydi. Ha iyi. Haydi daha biraz kaldı. Hadi buna da dük bakalım.
Ana.
Hı.
Akça teyze yürüdü deyim.
Aa istiyorsun değilsin. Haydi dük dük. Ramiz amca onu dokundu hem o geçti beli ha yürüdü.
Öyle deyim.
Haydi. Haydi bakalım. Ah son yaprak tamam. Haydi bakalım çocuğum hadi. Oh! Ah! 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 Ey gene kırtladı.
Ne oldu ana?
Ah! Oh! Oh!
Ana ne yapayım?
Oh koş gel. Gel arkamdan. Gel tut be çocuk.